Bizim elimizdeki verilerin diğer verilerden farkı şu. 565 bin riskli bağımsız birimin başvurusu var diyorum ya. Bu insanlar parasını ödeyip yapılarını yenilemeyi kabul ediyor. Düne kadar vatandaş imar hakkı ver, 1'e 2 ver, 1'e 3 ver, Fikirtepe gibi projeler yap diyen vatandaş şu anda bu bilince gelmiş. Biz sahada bunu hazır etmişiz. Çünkü bize güveniyor vatandaş. Şimdi bu güveni merkezi iradedeki ekonomik güç ve ilgili kurumlarının paydaşlığıyla bir araya getirsek çok ciddi yol alırız ya. Yani bunu daha nasıl anlatabilirim? Yani cümleyi tersten kurduk olmadı, düzden kurduk olmadı. Herkes söyledi, bilim insanları söyledi. Türkiye'nin en önemli siyasi figürlerinden biri olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu söyledi. İşbirliği, işbirliği, işbirliği. Başka bir şey demiyoruz ki. Verelim çalışmaları, kendileri yapsınlar bizim çalışmamızı. Bunu da dedi Başkan Bey. Yani bir araya geleceğiz. Başka bir şey yok ya. Yani insanların canının güvenliğini konuşuyoruz ve hala yok o onu üretti, bu bunu üretti. Yani skor ve oran, güç ve oran yaptığımızda Büyükşehir Belediyesi bu konuda başarısız değil. Onu da ayrı anlatırız ama burada şunu yapmıyorum ben. Yani şunun için gelmedim bu yayınlara, bunun için çıkmıyorum. Büyükşehir daha iyi iş yapıyor, bakanlık daha kötü yapıyor. Bir kere bunun kararını vatandaş verir. Sonuçlar ortada. Ama başka bir şey konuşuyoruz. Riskli yapıların çözümü için teknik olarak ne yapılması gerekir? Ne eksik? Bakın bakanlık bir şeyler yapıyor, yapmıyor değil. Büyükşehir de yapıyor, ilçe belediyeleri de yapıyor, özel teşebbüsler de yapıyor. Ama günün sonunda İstanbul'un yapı stoğunun %70'i potansiyel riskli.